Merhaba arkadaşlar, ben Manyak Gamer Ahmet. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. E, bu serimizin ismi e, şöyle söylemem gerekirse e, Mini Games arkadaşlar. Mini Games adlı serimize hoş geldiniz. E, bu bölümde ne yapacağız? Arkadaşlar bu bölümde e, şey yapacağız. Ne denir ona? Dünyaca bilinen mini gameslerden biri olan e, Master Builders oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ın bir alt oyunu. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum lan? Ha tamam, pardon kanka. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen başlayalım. Acaba ne gelecek? Sabırsızım arkadaşlar. İngilizcem de o kadar iyi değil ama. Ha, tren yapacağız. Tamam, tren yapılır abi. Şimdi bize ne ver biliyor musun? Ee, bize şey ver. Hmm. Hah, şey bu tren şeyine ne deniyordu ya? U- unuttum. Şuradan bakalım. Ha, şundan. Bu ne bu şimdi? Ray. Ha. Ray alacağız arkadaşlar şöyle. Ee, sonra tahta var zaten burada direkt. Tahta alalım. Başka ne alalım? Ee, arkadaşlar bir de tren için gerekli olan kil yazalım şuraya. İstediğimiz renkte bir tren yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak, neler olacak göreceğiz. Şöyle arkadaşlar. Dilerseniz ben şu yolun hizasında bir tren yapmaya başlayayım. Arkadaşlar burada zamanla da yarışıyorsunuz. Bu da bayağı önemli. Ee, ben seviyorum oynamayı. Arada giriyorum böyle oynuyorum. beş dakikalık bir süreciniz var arkadaşlar. Tamam. Şunları kır. Tamamdır abi. Ee, şunu kırabilirsin. Bir de şunu da kırabilirsin. Heh. Şunu da kırabilirsin. Şöyle düzelt. Abi. Heh. O zaman ne yapacağız? Ee, şuradan şundan alalım arkadaşlar bir tane. Başa bundan koyalım. Aynen. Başlara bunlardan koyalım arkadaşlar. Şöyle abi, şöyle ya. Benim dilimden anlamıyorsun ki. Dur bir saniye. Canımı sıkmayın benim. Heh. Tamam mı? Oldu mu? E, arkadaşlar bu e, genişlik yeterli olacaktır. Hadi bakalım ne olacak şimdi. E, arkadaşlar şimdi bunların kenarlarına şey yapmak istiyorum. Şu şekilde. Bir arkadaş yapalım.
Şöyle arkadaşlar. Bu sefer birinci biz olacağız. Bu sefer dediğimde zaten ilk kez oynuyorum yani. Ne olabilir ki şimdi? Train station ne var arkadaşlar? Tren istasyon, istasyon dedi. Haydi bakalım ne olacak şimdi göreceğiz. Abi bana cam da lazım abi. Ben camı neden unuttum ki ya? Hemen şuradan kaç? iki dakikamız var. Tamamdır. Ee, cam. Abi aramaya gel. Cam. Heh. Tamamdır abi. Şunu bir al. Ee, şöyle. Pardon, böyle değil. Tabii ki. Aynen, gerçi öyleymiş. Ben neden bozdum ki? Şöyle. iki dakikalık bir sürecimiz kaldı. Ee, bundan iyi puan alacağımı da düşünmüyorum ama neyse işte. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu benim ilk videom. Ee, Master Builders'taki. Ee, oynayayım dedim. Bakalım ne olacak. Şöyle arkadaşlar, dilerseniz şöyle geçelim. Hızlıca yapalım. Ee, biraz yavaşım biliyorum. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle inelim. Şöyle inelim. Alta da siyah kil. Siyah bir şey ver bana. Bana siyah bir şey ver. Heh, tamamdır abi. Bence çok seksi oldu abi. Neyse, burayı kır. Burada yokmuşçasına. Aynen bu şekilde bir tren yaptık arkadaşlar. Aslında buraya da koyabiliriz. Abi trene benzemedi bu ya. Neyse. Ya arkadaşlar şöyle e, arkasına da bir şeyler mi yapsak acaba? Şöyle biraz şey olsun. Abi neyse. Arkasını şöyle biraz uzatabilirsem. Kaç saniye? kırk üç saniye. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Ee, cam. Cam cam. otuz saniyemiz var. Yaparız ya da. Ne? Yani. Ne ki daha? Şimdi şurayı da e, şöyle yapıp ha, buranın dışına çıkamıyoruz. Okey. Altına da şöyle bir seri getirelim. Bayağı rahat davranıyorum değil mi? Hiç. Hoppa hoppa hoppa. Bence güzel oldu. Millet ne diyecek bakalım. üç, iki, bir ve arkadaşlar time is up. Bakalım neler çıkacak karşımıza, göreceğiz şimdi. Evet. İlk benimki çıktı. Gençler güzel puan. Oğlum güzel puan, hadi güzel puan. Lan. Oğlum indi. Heh. Eyvallah kardeşim. Sen ne veriyorsun bakalım? Lan oğlum senin Allah belanı versin. E, iyi, en azından patlamadı arkadaşlar. Bu neymiş?
Bu sanatçı burada ne anlatmak istemiş acaba? Bu ne bu ya? Bu ayıptır. Günahtır bu. My, my eyes are bleeding. Bu ne ya? Adamı söverler. İyi patlamadı ha. Vay bak bu benimkinden güzel olmuş bak yine. Sana bir meh vereyim hadi. Hadi sana bir meh vereyim. Ya abi ben bu kadar neden yani güzel şey yapamıyorum ki yani. Benim ne eksiğim var? Bakalım. Oo abi. Bu adam it's okay'i hak etti. Yani güzel olmuş. Helal olsun adama. Bak buralara şey bırakmış falan. Kömür bırakmış. Çok güzel olmuş ya. Vallahi güzel olmuş. Helal olsun kardeşim. Şimdi bu sanatçı burada ne anlatmak istemiş? Bu muhtemelen patlayacak. Uzak dursak iyi olur. Hop. Hadi patlamadı lan. Oğlum harbi patlamadı. Oğlum benimki sonuncu olacak ha. Ben söyleyeyim, benimki sonuncu olacak. Bu da iyi. Meh hadi meh. Bugün iyi günümdeyim herhalde. Herkese meh falan. Millet ne veriyor ki? Dur bir saniye. Dostum ne var? Şimdi. Bunu fazla beğenmedim ya. Kötü bu. Başka ne var abi? Gelsin. Akıt gelsin abi. Akıt gelsin. Akıt gelsin. I am a wizard now. Abi şöyle isimler bulmayın ya. Bu ne abi bu? Böyle tepesine biliyorsun, bu mamut mu acaba bu böyle? Hadi destur falan. Öyle bir şey mi? Dur ben puanımı vereyim de. Patlayacak herhalde bu. Hop patlamadı. Ender Crash. Ay, arkadaşlar videolar bu ara sık gelmeyebilir. Neden? Çünkü okul işleri arkadaşlar. Okul. Ee, bildiğiniz gibi ben de öğrenciyim. Ee, benim de sorumluluklarım var, ödevlerim var. Ödevlerimi yapıyorum. Yani çok çalışkan biri olmasam da yine ödevler önemli. Ne? Sen nesin abi sen? Bu ne lan? Arkadaşlar ben de kendimi avutmak için herkese My eyes are bleeding. Hadi bakalım. Abi bunlar çok kötüler ya. Ben, ben mi yanlış biliyorum ama baya kötü. Hocam ee, kusura bakma. Otobüs demediler. Tren dediler. Aynen tren dediler. Sen, sen ne terbiyesiz adamsın sen. Bu ne böyle ya?
Acayip acayip şeyler. Ne bu? Oğlum bu ne ya? Ya adama söver gibi iş yapıyorsunuz ya. Arkadaşlar sonuncu olmam herhalde ya. Bunlar çok kötü ya. Benimki bunlardan iyiydi yine biraz. Şimdi e, oylar toplandı. Şeye geçeceğiz. Red. Bu aynen, ben buna e, it's okay vermiştim. Ben kaçıncıyım acaba? Arkadaşlar biz de üçüncüyüz. Hiç sıkıntı yok. Güzel bir e, üçüncülük aldık. Dilerseniz ikinci partımıza direkt geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak. Ben de çok merak ediyorum. Üçüncü oldum. İnşallah birinci olurum. Ben çok kötü bekliyordum puanımı. Deme lan, deme lan. YouTuber mıyız? Sen ne, sen ne YouTuber'sın? Sen PewDiePie mısın? Merhaba hocam. Hocam nasılsın? Hocam nasılsın? Evet arkadaşlar, geri sayım başladı ve gireceğiz şimdi. Ben de şurada. Aa! Ne haber abi? Gördünüz mü skin'i? Hadi bakalım ne çıkacak. Merakla bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Alien. Arkadaşlar bizden uzaylı yapmamızı istiyor. Ee, uzaylı, çok güzel bir uzaylı biliyorum ben. Onu yapacağım hemen. Ee, şimdi. Ne diyordu? Alien. Yeşil. Herkes de bunu yapabilir ama ne bileyim bana biraz değişik geliyor. Tonlarını alalım şunların. Evet şimdi. Sarı olabilir. Sarı alabiliriz. Sonra koysana koçum ha. Başka ne alabiliriz? Siyah tabii ki. Ve beyaz. Siyah alacağız. Bir de beyaz lazım. Ee, koçum yazıyorum buraya. Ee, beyaz. Heh, tamamdır abi. Burada süreyle de yarışıyoruz arkadaşlar. Beyaz boyalayacağım değil. Abi yün yün. Heh, yün. Yün ver. Yün. Zaten beyaz yün var. Aynen şimdi bak. Antin Cat. Dostum. Ee, buranın zeminini değiştirmemiz lazım bizim. Şöyle garip bir şöyle bir şey olsun abi. Neyse. Arkadaş bunu, bunlar hep göz boyama. Tamam mı? Bunlar önemli göz boyamalar. Şöyle. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Şö- pardon, şöyle, şöyle.
Şöyle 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 şöyle. İnşallah herkes bunu yapmaz. Buna benzer bir şey yapmaz. Ben özgün olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Şöyle şöyle. Lan oğlum aşağı düştüm ha. Hocam şimdi şöyle gel, şöyle gel, şöylece gel. Arkadaşlar süreyle ilgili sıkıntımız olabiliyor bazen. Ee, güzel gidiyoruz ya. Aynen. Ee, şu şekilde ilerlemeye çalışırsak arkadaşlar. Evet şöyle. Oğlum çok yavaş ilerliyorum ben ya. Ben neden bu kadar yavaşım arkadaşlar? Size sorayım bir. Arkadaşlar bu benim dediğim gibi ilk Master Builders ee, video. O yüzden biraz anlayışla karşılarsanız çok sevinirim. Sizden tek ricam bu. Şimdi buraya bir tane kafa yapacağız. Kafa bak, kafa çok önemli arkadaşlar. Bu tür e, şeylerde kafalar önemlidir. Önemli bir rol alır. Şöyle gel. Tamam ya, daha iki dakikamız var abi, daha ne? Şöyle. Kaç? bir iki bir iki bir iki. Abi var ya, en iyi benimki olacak ha. Şimdi şöyle. Şöyle beyaz koyacağım buraya. Şuraya beyaz. Şuralara siyah koyalım. Lan oğlum. Çıkamadım bir türlü ha. Şöyle abi. Bak bak, buralara dikkat. Abi, hocam buralara dikkat. Şöyle. Şöyle abi. Nasıl hocam? Çok güzel değil mi? Ee, şöyle şöyle pardon. Aynen öyle mi gitmişiz? Yok öyle gitmemişiz. Şöyle şöyle. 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 Yok öyle mi? Aynen öyle. Ben biraz daha yavaş davranırsam herhalde bana süre yetişmeyecek. Şöyle bayağı da düşüyoruz ama. Arkadaşlar şöyle uzaktan bir bakalım. Eller kaldı, eller. Elleri de yapalım bir. Şöyle. Ellere de acayip bir şey yapalım bunun. Heh.
Hayır, hayır bitemez. Hayır. Aynen, aynen. Şuna da şöyle bir koyabilirsem son dakika. Bence çok güzel bir uzaylı oldu. Sizce de çok güzel olmadı mı? Hadi bakalım. Ee, beklemenizin sebebi server'ın yavaş olması arkadaşlar. Ya abi neden hep benimkini gösteriyorsun? Gençler biliyorsunuz. Allah belanızı versin sizin, patlayacak. Allah sizi bildiği gibi. Aa, adamsın lan. Sen de adamsın kanka. Hadi bakalım. Abi benimkini yapmışlar ya. Ya biliyordum bunu yapacaklarını, biliyordum var ya, vallahi biliyordum. Benim, e, kopyamı çektiğin için sana My Eyes Are Bleeding arkadaşım. Bir daha benim kopyamı çekmeyeceksin. Yuh. Hocam. Sen bizi yanlış anlamışsın. Sen yanlış kapıya gelmişsin. Hadi bakalım. Bu ne abi, bu sanatçı burada ne anlatmak istiyor ki? Şimdi, bu ne olabilir? Bu ne olabilir bu? Şimdi buna ben My Eyes Are Bleeding diyorum arkadaşlar. Direkt. Bu patlasın lütfen. Sanırsam hiçbiri patlamıyor. Patlama olayı var yalnız. Ne yazmış bu arkadaşım? Party. İşiniz gücünüz troll. Neymiş abi? Alien Partisi. Neymiş abi? Uzaylı Partisi. Abi siz nerenin akıllısınız böyle ya? Arkadaşlar Master Builders, e, şeylerimiz. O iki boyutlu. Abicim şu hayatta en çok sevmediğim şeydir iki boyutlu yapmak. Senin gözüne gözüne My Eyes Are Bleeding. Senin gözünün gözünün farına My Eyes Are Bleeding veririm lan. Sen kimsin oğlum sen? Sen ne biçim şeyler yapıyorsun lan? Heh, tamam. Neyse. Oo. Abi bu çok güzel yalnız ya. Bu it's okay'lik abi. Buna ben it's okay derim abi. Evet arkadaşlar, bu neymiş? Acaba bu neymiş bu? Bu ne abi ya? Bu bu uzay uzaylıya benzer yanı var mı bunun? Bunun uzaylıya benzer yanı var mı?
Var.
Şimdi bu ne? Buna da direkt My Eyes Are Bleeding arkadaşlar. Neymiş abi? Uzaylı tüfek atıyormuş. Bu ne lan böyle?
Şimdi hocam. Çok kötü ya. Bakalım. Abi bak, iki boyutlu eserler yapmayın. Ne bu şimdi bu? Burada herhalde teyp çalıyor. Bu da oynuyor değil mi? Ya bir gidin işinize ya. İşinize gücünüze gidin abi. Siz işsiz misiniz siz ya? Neyse. Bakıyoruz. Bu ne? Ben bunun ne olduğunu anlamadığım için My Eyes Are Bleeding. En güzel benimki oldu. Değil tabii ki. Ya ikinci olabilirsem inşallah. Hadi bakalım. Hadi be, olamadık. Kaçıncıyım? Sonuncu muyum? Arkadaşlar bu sefer de dördüncü olduk yüz puanla. Ee, bayağı puan toplamışız. Yani güzel oldu. Arkadaşlar e, bu bölümden bu kadar diyelim. E, bir daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gelmesini istiyorsanız da hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Bay bay.